Merhabalar arkadaşlar. Ben Üveys. Bugün sizlerle birlikte yeni bir mobil korku oyunuyla karşınızdayım. Bunu alacağız. Bu oyunu ben bilmiyorum arkadaşlar açıkçası. Gerçekten bilmiyorum. Yani ilk önceki videolarımda demiştim bilmiyorum falan ama şaka yapmıştım. Ama gerçekten bu oyunu bilmiyorum yani. İlk başta birkaç kez oynadım. Ee, yani yüklediğimde birkaç kez oynadım açıkçası. Ama ve lakin fazla bilmiyorum. Evet. Sanırsam e, ilk başta gördüm tabii. Bu onun eviymiş. Ananas topu, top abimizin evi. Bunda, bunda e, bu top abimiz bizi rahat bırakmıyor. Ve bu oyun, bir dakika. E, dediğim gibi bu reklamların ben bir anasını, tövbe yarabbi. Nerede lan? <laughs> Heh. <coughs> Bu top abimiz bizi rahat bırakmıyor. Hmm, çıkmıyor yani dersi. İlk önce sizi bir gezdireyim de sonra gör. Arkadaşlar burası e, ne bilmiyorum açıkçası. Burası nasıl bir yer bilmiyorum. Burada farklı farklı şeyler var. Açıkçası e, bu evde kalmak ister miydiniz yorumlara yazın. Bu tür evlerde kalmak ister miydiniz yazın lütfen. E, anladı geldi. Şimdi ben senin yedi ceddini ağlatmadım mı şimdi? Bu şişeyi senin kafanda kırabilirim top abi. Lan! Gel buraya gel gel. Korktun mu lan benden? Kerata seni. Küçük cüce. Öğren de gel. <laughs> Çok komik ya. Korku. Normalde bir korku oyunu bu arkadaşlar. Mobil bir korku. Mobil yani aslında mobil oyunu, mobil tarzı bir korku oyunu. Ve korkunç değil yani, bana çok komik geldi şu an. Ananaslı eve bak. <laughs> Sünger Bob'un evi böyle miydi ya? <laughs> Sanırım bu ananas abi. <laughs> Ananas top abi. Bunun ismi Top abi. <laughs> Top kafa abi. Bunu şimdi kafanda atmak vardı ama gelmedi. Neyse. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, saniye bakacağım. Ha, devam ediyor. Pardon, ben sandım durmuş. <laughs> Arkadaşlar e, Top abi çıkmadı. Top abi. Çıksana Top abi. Top abi çıksana. Ben şimdi senin bir güzel ananı belleyecektim ama zaten gelmiyorsun. Ee, bir dakika arkadaşlar. Evet beyler, geri döndük. Ee, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Anladım. Arkadaşlar geldi. Geldi arkadaşlar. Ay dişim ağrıdı. Öyle, öyle konuştuğum için özür dilerim.
Evet arkadaşlar şimdi ee, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar e, pardon geri döndüm, bir işim vardı. Ee, bir işim vardı arkadaşlar, pardon. Ee, bir de ayağım yaraydı. Özür dilerim, o yüzden geç kaldım. Top abi neredesin? Yok arkadaşlar gelmiyor, bu illa korkacak. Yani hani abi gel de videomuzu bitir, yani bitirelim. Gelmiyor ki. Gelsene cüce korkak. Bir saat gelmedi ya. Cüce. Hızlı koşuyor zaten anasını. Çok hızlı koşuyor. Benden daha az koşuyor. Ama bak bu hani bu e, hızlı koşma şeyi var ya, bak şu hareket etmenin üstteki. O, onunla, ona bassam aynı şekilde koşuyoruz. Ya ben gideceğim. Böyle olmayacak. Bu top abimiz Allah bilir nerede. Arkadaşlar korkuyorum şu an. Çıktım evden. Çık çık. He. Biraz korkuyorum. Allah abi sen nereden çıktın ya? Cüce. Gel. Geliyorum. Kaç geliyor. Abi çok özür dilerim arkadaşlar vardığım için. Annem bana gel. Gel gel hadi gel gel sana bir şey öğreteyim gel. Hoppa. Adam Allah kerata. Anam, anam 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 benim anamı belledi bu. <laughs> Arkadaşlar bir dakika kaç dakika? Oha beş dakika yapayım bir dakika. <laughs> Evet devam ediyoruz. <laughs> Arkadaşlar koşuyor bak ya, sanki hayalet kovalıyor ya. Böyle bir şey yok kanka. Şşt lan top abi. Şşt, cüce. Has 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 kaç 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 kaç. Gerizekalı kaçsana. Abi abi bu yeşil şey var ya, bu yeşil uç üçgen ucu. Bu şeydir. Ee, bak kırmızı bir şey gelecek. <laughs> Yine takıldı. İşte. Geliyor bak. Bak. Ananı ananı öldüm öldüm öldüm. Bak o kırmızı uç, üçgeni gördünüz mü? O düşman işte. <laughs> Gelmiyor ki. Köpek. Hav hav. Aa, geliyor. Abi yakalandık ya. Tüh. Neyse. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Neyse bir dakika reklam. Geri zekalının doğurduğu şu oldu. Yani küfür ettiğim için biraz özür dilerim. E, ne yapayım yani, sinir oldum yani şu an. Bayağı bir sinirliyim. Yani mutlu oldum, e, güldüğüme bakmayın. Hepsi bu şapşırık yüzünden. Ben ne yapabilirim yani? Bu arada bu video yüklendikten sonra bir video geldi. Bir video daha gelecek, haberiniz olsun. Yüklendikten sonra ama arkadaşlar. Bir video daha var tıpkı buna benzer ama e, bir sürpriz bu konu. Kaç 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 kaç. Hoppa cuppa. Ananı. Arkadaşlar peki size bir soru. Böyle pis bir şey rüyanızda görürseniz ne yapardınız? Yorumlara yazın lütfen. Anın. Ne yapardınız arkadaşlar? Ne yapardınız? Gerçekten söyleyin. Ne yapardınız? Bir dakika reklam. Yes, yes boy. Yeah boy. <laughs> Arkadaşlar, Allah aşkına bu nedir abi? Gerçekten ama. Ananı armadığını teyzeni dedeni yedim. <laughs> Sen, sen rüyanda bile yakalayamazsın beni. Gel lan. Sana psycho yapacağım. Psycho. <laughs> Abi, abi ses çok komik ya. Vallahi çok komik. <laughs> Gelmiyor. Şu şeyi olup onun kafasına kıracaktım ama. Öncelikle bu bahçıvan şarkısı arkadaşlar şey oldum yani. Yani biraz tedirginim şu an. Hani yakaladı, hani yakalıyor ya bazen arkadaşlar. Biraz ses açayım. Arkadaşlar bir de e, şu bir dakika. Sesi biraz açmak zorundayım çünkü çok az ses geliyor. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ee, hani yakaladığında <laughs> sesi, gülme sesi geliyor ya. Böyle daha çok hem komik hem de gülünç. Cüce. Anam. Kaç. Neyse. E, yak ölmemek challenge oynuyoruz beyler. Psycho yapalım. Allah ekber. Ananı ananı. Ya bu ağaçlar yüzünden ölecektik ya. Pislik. Bu ağaçlar da ne biçim yapılmış anlamıyorum. İnsan biraz çiçek miçek yapar. Arkadaşlar video dokuz olduğunda e, adama koşup öleceğim. Çünkü video bu kadar olsun. Zaten ön incelemeydi. Ön inceleme. Aslında başta bunu size söylemedim. Söyledim mi hatırlamıyorum. Bu video arkadaşlar ön inceleme olacak. Başlığını da görürsünüz. Farklı bir şey yazacağım. <laughs> Bu oyunun adını görürsem yazarım oyuna. Siz de yükleyebilirsiniz. Play Store'dan ücretsiz.
Hani ben şey e, aklıma bir tane oyun gelmişti, Sünger Bob oyunu. Bu değildi. Gördüm, karşıma çıktı. Dedim aa güzel bir oyuna benziyor. Yükledim. dokuz olmuş mu? Evet abi, hazır mısınız? üç, iki, bir. Aşkım, özledim seni aşkım. Yakalayamazsın beni aşkım. Ay ananı, ödüm koptu. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bu video, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.